Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün İzmir Torbalı'da bulunan BRT Yangın'dayız. Yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda genel müdürümüz Erol Danışkan Beyefendi bulunmakta. Erol Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler deyiz. Erol Bey, öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Sizlerle alakalı, işletmemizle alakalı, BRT Yangın'la alakalı biraz bilgi alalım.
Ben 25 yıldır bu işi yapıyorum. Bu işin mutfağında yetiştim. Yaklaşık sene başından da beri de işletmemi kurdum. İşletme sahibiyim. İşte işimiz BRT Yangın'ın yaptığı iş. İtfaiye araçları, kurtarma araçları üretiyoruz.
Aynı zamanda bunları satışını.
Aynı zamanda da bunları satıyoruz.
Peki şunu soracağım. Tabii ki burada yapmış olduğumuz iş tek kalem. Çünkü en kaliteli ve en profesyonel şekilde yapıyoruz bu işi. Bu hizmetin yanı sıra, röportajdan önce çünkü Erol Bey bahsetti bu konuda da, onu da izleyenlerin de duymasını istiyorum. Örnek veriyorum, itfaiye aracı ürettik, kurtarma aracı ürettik. Bunun satışını sonrasında sağladık. Satış sonrası hizmetlerimize neler bulunmakta? Bunun bakımıyla alakalı, servisiyle alakalı, daha sonraki işte yedek parça teminiyle alakalı bu hizmetlerin hangilerini karşılıyoruz?
Bu hizmetlerin tamamını karşılıyoruz. Türkiye genelinde gezici ekiplerimiz var. Hatta şu anda bile var yani, şu anda dışarıda. Az önce beni aradılar biliyorsunuz. Ya Türkiye genelinde aslında biz bu itfaiye araçları sürekli aktif olması gerekiyor, sürekli görevde olması gerekiyor veya göreve hazır olması gerektiği için itfaiye araçlarını Türkiye'nin her bir köşesinden buraya İzmir'e çağırmamız çok doğru olmuyor. Bunun için gezici ekibimiz var. Direkt yerinde Çok büyük bir ağır sanayi gerektirmeyen bir problem yoksa direkt bakımını ve onarımını yapıp yani biraz daha araçları aktif tutmaya çalışıyoruz.
Peki vermiş olduğumuz hizmet geniş çaplı bir hizmet. Yani evet tek kalem gibi bir hizmet ama burada gerçekten normal bir araçtan da daha öte aynı zamanda hem kurtarma hem de aynı zamanda yangın söndürme ile alakalı teknolojiye sahip araçlar üretiyoruz. Teknik ekip de olsa, dijital aksamı ile alakalı olsa kaç kişilik bir ekiple burada hizmet vermekteyiz?
Şu anki ekibimiz biliyorsunuz demin de söyledim. Biz sene başında kurulduk. Yeni bir firmayız. Şu anki kadromuz 35 kişilik. Zaten biz aile şirketiyiz. Yani kızım, arkadaşım, kardeşim beraberiz. Onlar dışında 35 tane de personelimiz var. Ama sene sonuna kadar planımız şu anki gidişata göre yani en az 50 kişilik bir personelle bu işi devam ettirmeyi planlıyoruz.
Bu aynı zamanda sayın izleyenler, Torbalı'da evet sanayi ilerlemekte ve gelişmekte ama Torbalı içinde şu an için bile 35 sayısı ve yıl sonuna doğru planlanan 50 kişilik istihdam sayısı da çok güzel bir istihdam, bölgede çok güzel bir istihdam sağlanmış olunuyor. Peki bu 25 yıldır bu sektördesiniz. 25 yıldır zaten bu işi yapıyorsunuz. İşin bahsetmiş olduğunuz gibi mutfağından geliyorsunuz ama farklı şirketlerde, farklı işletmelerde bu hizmeti veriyor. Bizi bu işletmelerden tabii ki yılların vermiş olduğu deneyim ve saygınlık, yapmış olduğumuz işin kalitesi ama siz bu konuyla alakalı neler söylemek istersiniz?
Ya biz diğer aynı işi yapan firmalar var. Bu firmaların çoğu tanıdık, birbirimizi tanıyoruz zaten. Ya bizi firmalardan ayıran özelliğimiz ne? Söylediğim gibi SSH büyük bir katkıdır. Yani müşterinin beklediği bir, istediği bir yerinde hizmet. Bunu sağlıyoruz. Artı 25 yıllık bir profesyonellik var, bir deneyimimiz var. Artı ticari geçmişimiz var. Güven bizim işimiz güvene dayalı daha çok. Tamam ticaretimizi yapıyoruz ama güven, karşı tarafa güven de vermemiz gerekiyor. Çünkü yapmış olduğumuz araçlar sonuç itibariyle insan hayatı kurtarıyor. Yangın su, doğayı ve hayatı, insan hayatı kurtardığı için yani işimizi iyi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Hem doğayı hem hayatı
Artı karşımızdaki insanlara da güven vermeye çalışıyoruz. Veriyoruz ki karşılığını şükür alıyoruz.
karşılığını alıyoruz. Tabii ben de tam bu konuya vurgu yapmak istedim. Çünkü 25 yıllık bir deneyim var, 25 yıllık bir tecrübe var. 25 yıllık tecrübe bugünlere kadar geldiyse ve şu anda da BRT yangın olarak hala devam ediyorsa, büyüyerek devam ediyorsa da bu tabii ki yılların vermiş olduğu saygınlık, yapmış olduğumuz işin kalitesi ve aynı zamanda karşı tarafa verilmiş olan güvenle alakalıdır. Bu konuda tebrik ediyorum. Peki vermiş olduğumuz hizmeti nerelere kadar gönderebiliyoruz? Tabii ki Türkiye'nin tamamına bahsettiğiniz gibi servis ekiplerimiz, seyyar bakım ekiplerimiz geziyor ama yurt dışına, yurt içine bunun satışıyla alakalı hangi durumlarda satış yapılıyor?
Ya yurt içi ve yurt dışı ikisi de şu an aktif. Yurt içine de satış yapıyoruz, yurt dışına da satış yapıyoruz. Ama biz özellikle hizmetimizi yurt içine değerlendirmeyi düşünüyoruz. Yani %60, %70 oranında gücümüzü yurt içine aktarmayı planlıyoruz ve şu anda yapıyoruz. %30, %40'lık bir programımız da yurt dışı. Yani ağırlığımız yurt içi.
Ki Erol Bey, bulunmuş olduğumuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör. Bahsetmiş olduğunuz gibi hem insan hayatını hem de doğayı korumaya yönelik bir hizmet. Bu sektörde, bu hizmette karşılaşmış olduğumuz en bariz sıkıntı nedir?
Ya şöyle söyleyeyim, sonuç itibariyle bu sektörün ürettiği ürünler dediğiniz gibi insan hayatına ve doğaya hizmet veriyor. Şimdi yaklaşık 5-10 yıl öncesine kadar bu araçlar genelde ithaldi. İthal olduğu için dediğim gibi itfaiye, demin de bahsetmiştim SSH olayından, itfaiye araçlarının sürekli aktif olması gerekiyor. Bunlarda makine, araç arıza yapabiliyor. Arıza yaptığında bu araçlar, ithal araçlarda genelde itfaiyeciler, itfaiye amirleri, müdürleri, belediyeler genelde tamiratıyla ilgili, bakımıyla ilgili kısa dönemde cevap alamıyorlardı. Yani bir ay, 2 ay gibi sürede araç gayri faal durumda oluyordu. Ama şükür şimdi bizim gibi işte bu araçlara direkt yerinde müdahale eden ekipler çıkınca, daha doğrusu buradaki bu açıkları görünce fark ettik. Yani bu açıkları kapatmaya doğru bir adım atınca biraz daha şu an memnuniyete doğru gidiyor yani.
O zaman şöyle söyleyeceğim, bizim yaşamış olduğumuz sıkıntı aslında bahsettiğiniz gibi tabii ki 25 yıllık tecrübe olduğu için 25 yıl öncesiyle veya 5 yıl öncesiyle değerlendirdiğimizde sizin gibi işletmelerin ve bu sunmuş olduğumuz aslında bizim de burada servis hizmetiyle beraber 3 aylık o süreci indirgeyebildiğimiz en düşük ağır sanayi olmadığı sürece 2 günlük, 3 günlük bakım servislerinde de giderebiliyoruz. Bu da aslında bizim yaşamış olduğumuz sorun değil, gelişmiş olduğumuz durumu ortaya koyuyor. Peki ekran başındaki izleyenlere, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize, vermiş olduğumuz bu hizmetten faydalanmak isteyenlere veya bu hizmeti merak edenlerle alakalı son olarak ne söylemek istersiniz?
Ya son olarak ne söylemek isteriz? Biz yerli bir firmayız, imalatçı firmayız. Bölgemize, sanayimize katkı sağlamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. İşte dediğim gibi şu an 35 kişilik bir personelimiz var. Biz bunu 50, 100 daha fazlaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Yani biz buyuz. Bizim işimiz hizmet veren ürünleri üretmek. İnşallah bununla ilgili de yani elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki herkes buyursun gelsin. Direkt imalatımızı, üretimimizi, projelerimizi yerinde görebilirler. Yerinde izleyebilirler. Bizle tanışabilirler. Karşılıklı işte güvenden bahsetmiştim. Güvenimizi, samimiyetimizi, dediğim gibi biz bir aile şirketiyiz. Yani bizde her şey samimi. Samimiyetle, güvenle dayalı işte.
Biz gelsinler bir kahvemizi içsinler diyorum.
Tabii ki, tabii ki kahvemizi de içebilirler. Nasıl yardımcı olabilirsek o şekilde yardımcı oluruz. Nasıl hizmet vermemiz gerekirse.
Çok teşekkür ederim. Evet efendim, bugün İzmir Torbalı'da bulunan BRT Yangın'da yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda genel müdürümüz Sayın Erol Danışkan Beyefendi bulunmaktaydı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden, ayırmış olduğu kıymetli vaktinden ve bu ülkeye yapmış olduğu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizler de kaliteli ve güvenilir ve geçmişiyle aynı zamanda güven veren bir işletmeyle, bir şirketle, bir aile şirketiyle beraber bu hizmetten faydalanmak istiyorsanız paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından, mail adreslerinden, internet adreslerinden hem projelerimizle alakalı hem de ileriye dönük hedeflerimizle ve planlamalarımızla alakalı takipte kalabilir. Aynı zamanda bu hizmetlerle alakalı bilgi alabilirsiniz diyorum. Ve en azından Erol Bey'in de dediği gibi buyurun gelin bizi tanıyın. Bir kahvemiz için, bir çayımız için bizimle alakalı fikir ve ön sezide bulunabilirsiniz diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.